Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çocuklarla sohbet muhabbet edeceğiz. Evet gençler, size soralım bakalım. Biraz önce size bir soru soracaktım. Neydi? Gökyüzündeki bu maviliğin ardında ne var? Söyleyin bakalım.
Yıldızlar ve karanlık.
Yıldızlar ve karanlık.
Ha.
Yıldızlar ve karanlık.
Yıldızlar ve karanlık. Başka? Söyle bakayım.
Ay.
Ay.
Ay var. Güneş var.
Gezegenler.
Güneş.
Gezegenler.
Gezegenler.
Başka ne var?
Ve
Ne var?
Ah, öğretmenim.
Söyle.
Ee, hava katmanı.
Hava katmanı, tamam doğru.
uzay canavarları.
Söyle. Uzay <laughs> canavarları, uzaylılar da.
Öğretmenim.
Uzaylılar.
Öğretmenim.
Evet, başka ne var?
Su katmanı. Su katmanı.
Kulaklar.
Su katmanı yeryüzünde. Su katmanı yok. Bak ne var başka? Söyleyin bakalım.
Hava.
De, dünya.
Söyle. Dünya, dünyanın dışında değil bak. Dünyamızın dışında ne var bak? Dünyamızın.
Dışında.
Dünyamız nerede?
İnsanlar.
Bizim bu gördüğümüz mavi çizginin dışında artık dünyadır. Tamam mı? Dünyanın dışıdır. Bu dünyanın dışında ne var? Ne var?
Öğretmenim.
Ne yapacağız? Nasıl bulacağız? Söyleyin bakalım.
Öğretmenim ben biliyorum.
Mesela bak. Dünyanın dışında bir sürü dünyalar var, tamam mı?
Hı.
Bu dünyalar, bir sürü dünyalar dediğimiz şeye evren denir, tamam mı? Evren, gezegenler, galaksiler.
Tamam.
Galaksi demek, tamam mı?
Alex.
Tek bir kolunda, yani tek bir e, nasıl tarif etsem şimdi size? Mesela stres çarkını biliyor musunuz siz? Hatırlıyor musunuz onu?
Ah, ben biliyorum.
Ha, stres çarkını, stres çarkının o hani üç tane ucu var ya, onun gibi düşünün. Her ucunda böyle milyarlarca gezegen var. Yani milyarlarcadan kastımız ne? Bizim dünyanın dışında, tamam mı? Dünyadaki her toprak tanesi kadar, bak dünyadaki her toprak tanesi kadar dünya var. Dünyanın dışında, evrende, dünyadaki her toprak tanesi kadar evren vardır, tamam mı? Yani bu evrenin çok büyük olduğunu gösterir. Yani biz evrenin büyüklüğünü şu an kendimiz hissedemeyiz bile.
Yani ort öğretmenim.
Peki size bir soru.
Öğretmenim. Eh.
Evren birbirinden uzaklaşıyor mu, yakınlaşıyor mu?
Hı. Yakınlaş, uzaklaşıyor.
Bak birbirinden uzaklaşıyor mu mesela şuradan. Kezban taş ver bakayım orada üç tane. Al gel.
Oradan, oradan bak oradan.
Tamam tamam tamam. Koy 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 yere koy, koy. Bak şimdi mesela şunlar, tamam mı? Şu dünyamız.
Şu.
Şu güneş, tamam mı?
Tamam.
Bunlar da diğer gezegenler. Diğer gezegenler çok uzakta ama, tamam mı? Biz bunları göremiyoruz. Bunlar da böyle burada olsun. Şimdi dünyamız bu güneşin etrafında böyle dönüyor, tamam mı? Dünya güneşin etrafında yuvarlak mı döner yoksa farklı şekillerde mi döner?
Yuvarlak.
Yuvarlak.
Hayır, farklı şekillerde döner.
Farklı.
Bak, dünya güneşin etrafında böyle yuvarlak dönmez, tamam mı? Mesela biz şimdi neyi yaşıyoruz? Kışı yaşıyoruz. Kışı yaşadığımız zaman dünya güneşten uzaklaşır, tamam mı?
Yazı yaşadığımız zaman ne olur? Bak böyle gelir. Şurada yazı yaşarız, tamam mı? Biraz daha uzaklaşır ilkbaharı, biraz daha uzaklaşır sonbaharı, en son uzaklaşır kışı yaşarız, tamam mı?
Kışı.
Yani böyle yuvarlak olsaydı, böyle yuvarlak dönseydi o zaman ne olmuş olurdu?
Tamam.
Hiç mevsimler olmazdı, tamam mı?
Dünya.
Mevsimler olmazdı. Ondan sonra başka ne olurdu? Mevsimler olmazdı. Dünya böyle yuvarlak dönemez.
Dünya her
Neden? Çünkü evrenin
dünya her, her gün çok hızlı geçerdi.
her gün çok hızlı geçmez. O hızla ilgili, tamam mı? Dünyanın dönme hızıyla ilgili. Mesela şimdi bak, ben asıl soruyu soracağım size. Bu gezegenden, bak dünyamızdan, güneş sistemimizden, dünyamız ve diğer gezegenlerin olduğu sisteme güneş sistemi denir.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Diğer gezegenler, bak diğer evrenler bu dünyamızdan uzaklaşıyor mu? Bu dünyaya yakınlaşıyor mu?
Yakınlaşıyor, uzaklaşıyor.
Uzaklaşıyor.
Yakınlaşıyor.
Yakınlaşıyor diyenlere kalırsın. Uzaklaşıyor diyenlere kalırsın. Aferin. Nasıl anladın uzaklaştığını?
Çünkü şimdi anlattığınızda dünya olmayınca uzaklaşıyor.
Hayır, öyle değil. <laughs> Bak buradan
Sırf o orada durduğu için.
Mevsimler olmayınca.
bak dünya gene burada dönüyor, tamam mı? Dünya burada güneşin etrafında dönüyor. Diğer gezegenler de bak diğer gezegenler de, tamam mı? Dünyadan uzaklaşıyor.
Öğretmenim.
Yani evren genişliyor, tamam mı? Evren genişliyor. Evrenlerin içinde evren oluşuyor. Dünyanın oluşumu demek.
Öğretmenim.
Bak dünyanın oluşumu demek. Evrenlerin oluşumu demek.
Öğretmenim.
Bunlar neyle oluyor?
Kış.
Hayır. Söyle bakayım.
Dünyadan gezegenlerin buluş uzaklaşmasıyla.
Aynı toz toz gibi.
İsteğiyle oluyor, değil mi? O istek ne? O istek ne?
Öğretmenim o istek.
Gezegenlerin birbirine ulaşmasını sağlayan istek ne?
İstek.
Söyleyin bakalım.
Onların gelmesini.
Hayır. Ne ondan uzaklaşmasını sağlayan istek? Karanlık enerji. Bak, karanlık enerji.
Kanar.
Karanlık enerji demek, tamam mı?
Karara.
Gezegenlerin birbirinden uzaklaşması demektir. Nasıl uzaklaştığını bulamıyoruz ama, tamam mı? Yani gezegenler, evrenler birbirinden <laughs> uzaklaşıyor. Hatta çoğalıyorlar.
Öğretmenim.
Bilmediğimiz yerlerde bir sürü çoğalan gezegen var.
Öğretmenim.
Söyle oğlum.
Şimdi bu dünya dönüyor mu böyle?
Dönüyor.
Kendi etrafında.
Kendi etrafında da dönüyor.
Ha.
Neyin etrafında dönüyor bir de?
Güneşin.
Güneş.
Güneşin.
Güneşin. Hı. Peki size bir tane daha soru soralım bakalım. Güneş. Güneş hangi renktir?
Sarı. Sarı. Sarı.
Sarı değildir güneş. Güneş beyazdır. Unutmayın. Güneş beyazdır.
Beyaz dedi abi.
Biz güneşi neden sarı renkli görüyoruz?
Sıcak oldu.
Çünkü yansıma yapıyor. Tamam mı? Yansıma. Yani mesela ee, nasıl diyelim?
Evet, yansıma.
Ali yapma oğlum öyle. Mesela suyun içine bir şeyler attık diyelim. Tamam mı? Suyun içine ışık tuttuk diyelim. Biz o ışığı nasıl görürüz? Böyle kırılmış görürüz, değil mi?
Bardağın içinde.
İşte güneşin ışığı da dünyaya böyle ulaşıyor. Havada o ışık kırılıyor, tamam mı? Işık kırıldığı için biz güneşi sarı görüyoruz.
Yani öğretmenim güneş güneş böyle jart diye kırılır mı?
Cart diye kırılmıyor. <laughs> Ulan cart diye kırılmıyor. Güneşin ışığının kırılması demek ne demek? Bak bu ciddi bir kırılma değil bak. Mesela suyun içinde tuttuğun ışık kırılıyor diyoruz ya.
Ha. Ha. Kırılıyor.
Ama nasıl kırılıyor bak.
Nasıl kırılıyor? Taşla.
Tutup cart diye kırılmış diye kırılmıyor değil mi? Biz sadece kırılmış görüyoruz. Güneşin ışığı da öyle, tamam mı?
Ay.
Güneşin ışığı da öyle. Yani cart diye kırıldığını görmüyoruz.
Öğretmenim yaptı kırılıyor.
<laughs> Evet, siz söyleyin bakalım.
Ben söyleyeyim mi öğretmenim?
Sizce, sizce biz bu gezegenlere ulaşabilir miyiz?
Öğretmenim ben söyleyeyim mi?
Başka evrenlere.
Öğretmenim ulaşabiliriz. Neden? Bu bizim...
Nasıl ulaşacağız?
Ulaşamayız öğretmenim.
Hangisi bizim dünyamız öğretmenim?
Ulaşamayız.
Neden ulaşamayız?
Öğretmenim bu bizim dünyamız da.
Bak bu bizim dünyamız.
Çünkü uzaya çıkamayız.
Bu bizim dünyamız.
Öğretmenim.
Diğer evren... Ali in oğlum oradan. Ne arıyorsun orada? İn oradan aşağıya. İn.
Hoppacık öldüm. Al.
Ha otur. Söyleyin bakalım.
Öğretmenim o bizim dünya. Öğretmenim o bizim dünyamızda ayakları çıkar tıkır tıkır gelir.
Oğlum orta çağda değiliz bak. Ayakları çıkar değil bak. Buraya, buraya nasıl ulaşacağız biz? Diğer evrenlere. Bak burada mesela Andromeda galaksisi var.
Öğretmenim.
Samanyolu var. Ondan sonra ondan sonra başka ne var?
Samanyolu. Saman.
Söyleyin bakalım.
Ne var? İstekler. İst hava katmanı, hava katmanı.
Hayır, başka aklıma gelmedi. Neyse. Bunlar var, tamam mı? Biz bunlara nasıl ulaşacağız?
Öğretmenim. Nasıl ulaşıyoruz biliyor musun öğretmenim?
Şimdi söyleyin bakalım.
O böyle roket getirelim öğretmenim.
Neyse. Size devam edelim gençler. Söyleyin bakalım. Dünyadan çıkıp diğer galaksilere ulaşabilmemizin yolu var mı?
Var.
Neymiş?
Yolla.
Hangi yolla? Karayoluyla mı, hava yoluyla mı? <laughs> Hangi yolla?
Öğretmenim nasıl biliyor musun? Buradan bir yol çıkacak.
Var mı?
Öğretmenim buradan bir yol çıkacak. O da böyle gelecek. Buraya böyle hop burada olacak.
Yok değil mi? Yok. Neden yok? Neden yok? Onu söyleyeyim bakalım.
Çünkü dünyamızın etrafında yol olmadığı için.
Neden yok? Yol olmadığı için. Başka?
Hava hava katmanı olmadığı için.
Gamze, neden biz buradan çıkıp da öbür gezegenlere gidemiyoruz?
Hava katmanı var ya. Çünkü öğretmenim. Çünkü öğretmenim olmaz gelemek.
Neden gidemiyoruz?
Havasız ve uzak olduğu için.
Onun ayağı yok.
Havasız ve uzak olduğu için. Aferin bak. Uzak olduğu için değil mi? Biz buradan buraya gidebilmemiz için bak bizim en yakın galaksiye ulaşabilmemiz için bize beş altı milyon ışık yılı lazım, tamam mı? Bir ışık yılı demek ne demek biliyor musunuz? Bak ışık hızı.
Öğretmenim da,
Bir cismin bir ışık hızı demek, tamam mı? Bir cisim yani mesela atıyorum ışığın, tamam mı? Işığın. Sen evde ışığı yaktın diyelim, tamam mı Halim? Sen ışığı yaktığında ışığı yaktığın an ışık dünyayı, bütün dünyayı bir saniyede yedi kere dolaşabiliyor.
Bak bir saniyede yedi kere dolaşabilecek güce sahip ışık. Işık hızı demek, tamam mı? Ama biz bu kadar hızlı olabilir miyiz?
Benim boğazımda kaldı. Olabilir.
Hı?
Olamayız.
Öğretmenim oluruz.
Olamayız değil mi? Aferin. Neden olamayız?
Öğretmenim.
Çünkü iki şey var bak. İki şey. Bu iki şey ne? Kim söyleyecek? Neden biz ışık hızına ulaşamayız?
Öğretmenim.
Söyle.
Sen yüzden gelirsen iki dak iki tur atayım geleyim buraya.
Biz ışık hızına neden ulaşamayız? Söyleyin bakalım.
Hadi öğretmenim sen tabii gidip geliyorum.
Bak iki şey var. Işığı düşünün bak, ışığı. Işık neden hızlıdır? Işığı neden Halime yaktığı anda herkes görür? Niye? Niye herkese anında ulaşıyor? Bunun bir sebebinin olması lazım. Ne olabilir mesela? Mesela Hali, e, nasıl örnek verelim? Mesela şuradan ben ışık yaktığımda, yaktığım anda, yaktığım an, karşıdaki dağdaki insanlar o ışığı görür mü? Görür değil mi?
İki tur attım.
Yaktığım anda. Ama ben buradan atıyorum, bağırsam, tamam mı? Şuraya çıktım. Halime diye bağırdım böyle, tamam mı? Karşıdaki dağdaki insanlar o, o an duyar mı?
Duyar.
Duymaz. Duyar mı?
Duymaz.
Duymaz değil mi? Bir iki saniye sonra duyar değil mi?
Çünkü
Gecikme olur. Peki ben buradan atıyorum,
öğretmenim.
elektrik enerjisi vereceğim, tamam mı? Buradan kimin evi olsun?
Öğretmenim. Öğretmenim.
Gamze'nin evine elektrik göndereceğim. Elektriği bağladığım anda, elektrik bağladığım an Ali'nin evine ulaşır mı?
Hayır.
Ulaşmaz. Bak çünkü çünkü ışık hızı demek, bak ışık hızı söyle oğlum Ali.
Öğretmenim bizim. Öğretmenim ikinci sınıf başı aldığında böyle bağırdığımızda ses yayıntı, yayıntı oluyor.
Ya İsa.
Ses yayılıyor. Bak, o ayrı mevzu. Ona girmiyoruz bak şu an. Şu an ışık hızına girdik. Işık neden hızlıdır bak. Işık iki sebepten dolayı hızlıdır. Bir, kütlesi yoktur.
Tamam.
İki, sürtünmesi yoktur.
Kablosu.
Yani şimdi mesela kütlesi olmadığı için sürtünmesi olmuyor. Şimdi nasıl örnek verebiliriz?
Öğretmenim benim
Mesela ben buradan bir tane taşı alıp yuvarlasam, tamam mı? Yuvarlasam. Ne kadar hızlı olabilir ki? Değil mi?
attık yola kadar olabilir.
Aynı elektrik gibi.
Ne kadar hızlı olabilir?
Hiç çok hızlı.
Işık kadar hızlı olabilir mi?
Hayır.
Hayır.
Anında attığım an görebilir misiniz?
Hayır.
Göremezsiniz. Neden? Çünkü ağır.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Tamam mı? Çünkü ağır. Ve bir de ve bir de yerle sürtünerek gidiyor.
Ağır oldu. Arı.
Biz sabahleyin dersimizde ne işlemiştik?
Psikoloji.
Sürtünmeyi nasıl işlemiştik? Lastiklerle.
Böyle düşünme.
Lastiklerin arasında neden yarıklar vardı?
<laughs> Hızlanması için.
Çünkü yavaşlaması için değil mi?
Yavaşlıyor.
Sürtünmeyi bitirip, bak sürtünme hızını sıfıra indirip yerde zıt diye kaymasın diye var. Tamam mı?
Ya Yücel cimrime ya.
Şimdi ışık hızına bizim ulaşmamız mümkün değil, tamam mı? Söyle oğlum.
Öğretmenim lastik düz olsaydı e, fren sıkmaz mıydı?
Fren sıksam bile yoldan böyle aşağıya doğru kayar giderdi, tamam mı?
Ama öğretmenim.
Kayıp gitmemesinin sebebi ne? Arasında böyle çizgilerin olması, tamam mı?
Öğretmenim. Öğretmenim lastik şimdi düz olsa böyle geri dönüyor.
Şimdi ben size
Böyle geri kaymaz mı?
şimdi ben size ne dedim? Bak ben size ne dedim? Şimdi bir cismin bir cismin dedim bak, bir cismin neden ışık hızına ulaşamayacağını anlaşıldı mı?
Yapma.
Neden ulaşamıyormuş?
Alışamadım.
Söyle bakayım.
Öğretmenim.
Yavaş ve ağır oldum.
Ne olduğu için?
Yavaş oldu.
Hayır, yavaş olduğu için değil bak. Ne dedim? İki tane sebep vardı. Neydi o iki sebep?
Öğretmenim. Öğretmenim. Onun cak diye kırılması.
Neydi o iki sebep? Neydi o iki sebep? Söyleyin bakalım. Hira neydi?
Öğretmenim. Öğretmenim. Öğretmenim.
Ne?
Öğretmenim.
Ağır olması için. Ha, kütlesi olduğu için.
Öğretmenim.
Başka?
Öğretmenim. Öğretmenim.
Sürtünme. Sürtünme, tamam mı?
Öğretmenim.
Bak. Söyle Ali, söyle.
İsa böyle yapıyor.
Yapmasın.
Öğretmenim
Bak şimdi. Ne dedim? Bak iki şey. Sürtünme ve neydi? Kütle. Yani bir şey sürtünüyorsa, bir şeyle bir şey böyle sürtünüyorsa ışık hızına ulaşamaz, tamam mı? Şu taşla şu taş böyle birbirine sürtüyorsa sürtünerek ışık hızına ulaşamazlar, tamam mı?
ama
Ve ağırlığı varsa bak, şu bir, bir gram bile bak bir gram bile ağırlığı olsa ışık hızına ulaşamaz.
şu taşla şurada hiç uğraşamaz.
Çünkü ışığı, ışık mesela şöyle düşünün. Siz ışığı avucunuza alabilir misiniz?
Ala, alamayız.
Bir ağırlığını, ışığı böyle sırtınızı sırtlayıp götürebilir misiniz bir yere?
Alabiliriz.
Götüremezsiniz değil mi?
Alabiliriz.
Nasıl alacaksın Ali?
Zaten telefonu şöyle yakıp ötüp yere vuracağız.
Alamayız. Ali var.
<laughs>
Ali biraz öte git.
Bak. Az götür git kızım. Bak. Neden alamayız? Çünkü ışığın bir kütlesi yok.
Yok.
Kütlesi olmadığı için sürtünme de yapmaz. Sürtünmesi ve kütlesi olmadığı için aşırı hızlıdır, tamam mı?
Hı. Şimdi öğretmenim güneş böyle bize gelse böyle döner mi?
Dönmez. Güneş bize, güneş bize gelecek, tamam mı?
Öğretmenim ama çok sıcak oluyor.
Güneş dünyanın içine gelecek. Güneş dünyayı içine alacak.
Nasıl öğretmenim?
Ne zaman alacak biliyor musunuz?
Bir ay sonra.
beş milyar yıl sonra, tamam mı? Yani sizin bunu görmeniz için, tamam mı? beş milyar yıl yaşamanız lazım.
Da ölürüz o zaman öğretmenim.
Yani siz bunu göremezsiniz, tamam mı? Sizin torunlarınızın, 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 torunlarının torunları göremez. Tamam mı? Bizim bunu <laughs> görebilmemiz mümkün değil, tamam mı?
Öğretmenim annemin annesinin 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 diye gidiyor.
Görülmez.
<laughs> Ben anlamadım bu dünyayı.
Biz göremeyiz. Peki söyleyin bakalım. Bu dünyadan Halime baban arıyor.
Seni aramadım baban. Senin telefonu bakan bir telefonun yanında mı? Aramadım seni. Dur. Videoyu bitirelim artık o zaman. Şunu da söyleyelim de son şeyi. Şimdi söyleyin bakalım bak. Bu gezegenler dünyadan uzaklaşıyor dedik değil mi?
Ha?
Dünyadan, bizim evrenimizden ne kadar hızlı uzaklaşıyor?
Öğretmenim ben biliyorum.
Kim biliyor? Söyle.
Böyle.
Hayır oğlum. Ne kadar hızlı uzaklaşıyor? Kim söyleyecek?
Böyle. Hı, hava ve hız.
Saniyede, saniyede, bir saniyede, tamam mı?
Ha, öğretmenim güneş, güneşin el, bir saniyede.
Bu gezegenler bizim dünyamızdan bir saniyede beş yüz kilometre hızla uzaklaşıyor, tamam mı? beş yüz bir veya beş yüz iki olması lazım. Birinci kuram bu. beş yüz bir ya da beş yüz iki, tamam mı? İkinci fikir söyleyen kişi ne demiş? altmış beş yetmiş kilometre arası demiş, tamam mı?
Öğretmenim. Öğretmenim biz dünyayı ortadan bölebilir miyiz?
Hızla uzaklaşır demiş.
Biz dünyayı ortadan bölebilir miyiz?
Yani mesela bölemeyiz.
Ama öğretmenim karpuz bölünür.
Karpuz mu dünya bu?
<laughs>
Biz karpuza benzetiyoruz. Bak bir saniye geçtiği zaman mesela bak bir, iki, üç.
Üç, dört.
üç saniye geçti. üç saniyede bu evrenler bizden ne kadar uzaklaştı?
Bir dakikada.
bin beş yüz kilometre uzaklaştı. bin beş yüz kilometre. bin beş yüz kilometre ne kadar mesafe biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Bizim buradan İzmir'den, tamam mı? Türkiye'nin en ucuna kadar. Van'a kadar olan mesafe demek.
Ne? Arıyoruz biz öğretmenim.
Düşün bak, o kadar hızlı uzaklaşıyor. Anlaşıldı mı? Videoyu bitirelim. Baban arayamazdık. Hadi görüşürüz bakalım.
Öğretmenim.
Kanalıma abone olup e, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Görüşmek üzere.